T ile mi taş fırlatıyorduk lan?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yaptım.
Şşş.
Aşağıda aşağıda.
Araba anahtarı aldım ben.
Havai fişek çalıştırayım mı Kerem? Kerem havai fişek çalıştırayım mı?
Geliyor geliyor geliyor. Geldi geldi geldi. Geliyor geliyor geliyor.
Kerem havai fişek çalıştırayım mı?
Geldi geldi geldi. Ne avradını.
Aptal Tanox aşağıya düştü. Koş diyor. Koştum ben. Nereye geldim adam?
Saat üç çok bağırdım.
Duymadık seni Allah'tan.
Kerem nerede? Açayım mı televizyon bakalım ne yapacak?
Hayır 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 hayır.
Şu an bizim konuşmalarımızı duyuyor mu? Yoksa sadece sinyal mi gidiyor?
Ananı avradını. Mal bu Berkay. Aa, bulacak mı? Yo.
Kafama taş at Kerem.
Sen orada olduğunu nereden bileyim ben senin amına koyayım?
Sen kafama taş attın beş tane, Allah versin.
Ya ben
Bana ver. Beyler Yiğit duymuyor. Toplanın. Çiftliğin önünde bütün şifreleri buldum. Yiğit'i avlıyoruz. Hadi.
Neredesin?
Ne ne?
Kanka çiftliğin önüne gelin. Çiftliğin önüne gelin kanka.
Çift.
Çiftliğin önüne.
Çiftlik nerede?
Çiftliğe gelin kanka.
Ya yarraydık.
Ananı
Bak yakında adam, tamam mı? Sakın ölmeyin. Aç açarım şu an kanka. Aç açmam için hazır bekleyin. Tamam mı? Söyleyin bana.
Tamam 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 dur.
Neredesiniz?
Üst kata çıktım.
Aa Kerem seni gördüm aşağıda. Bak Kerem yukarıdayım ben. Kerem. Geliyor geliyor vallahi geliyor.
Şşş, yaratık geldi, yaratık geldi, dur.
İyisin tabi.
Salak Ömer dur, yapma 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 yapma.
Ölü.
Hayır hayır ya Ömer. Sen mal mısın amına koyayım? <laughs> Mal amına koyayım ya.
Kerem bir kez ölü yapayım mı?
Hayır hayır hayır. Darox buradayız Darox. Bak sinyal yapıyorum.
Tamam ben görüyorum sizin çiftliktesiniz değil mi?
Gel gel oğlum gel gel amına gel. Şu an gel.
Oğlum kapanları açsanıza, kapanları açsanıza yürüyemiyorum ben.
Bu ne niye?
Yakına çünkü çocuğu.
Değil gitti gitti.
Yürüsem duyar.
Gitti gitti amına koyayım çoktan. Geldi şimdi şimdi geldi. Gel hızlı hızlı üst kata gel.
Benim burada oğlum bu. Hey.
Dur dur dur.
Geldim üst kata sonra.
Buradayız.
Çiftliğe doğru gidiyor dur.
Tamam şimdi. Kaçalım mı?
Oğlum kapan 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 kursaydınız lan kapan.
Gitmesini bekle gitmesini. Gitmesini bekle gitmesini dur. Gidiyor gidiyor. Hala cephanede misin sen Berkay?
<laughs> Kerem'in gelişe bak. <laughs> Gelişe bak.
Sus amına sus sus. Başlat Berkay başlat. Başlat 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 başlat. Başlat amına koyayım başlat.
Dur dur.
Geldi zekalı.
Hadi bu orospu oğlu.
Hadi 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 silah alın. Alın silahları. Amına koyayım buraya koyamıyorum.
Silah
Neredeler adam nerede?
Geldi adam. Vur vur vur. Vur vur vur.
alamıyorum ben.
Vurdum, çok vurdum bu arada. Üç mermi falan vurdum ben.
Ben de vurdum. Hadi ölecek şimdi.
Nerede o?
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Ben de vurdum ben de vurdum.
Öldü. Hadi. Geri zekalı Yiğit amına.
Orospu oğlu Yiğit öldü lan.
Dur açın şunun suyunu. Geri zekalı Yiğit.
La Yiğit ananın amına gidersen görün la Yiğit orospu oğlu.
Oğlum öldüm ya.
Oğlum yerdesin lan, cesedin yerde, cesedin cesedin.
O.